Beyler selam, yeni video ile karşınızdayım. Sabahtan cime geldim. Bugün kuvvet idmanı yapacağız. Yarışa 2 haftadan birazcık fazla zaman kaldı. Son 2 hafta zaten idmanlarımın ağırlığı kardiyo tarafına kayacağı için son kuvvet idmanları. O yüzden güzelce bir idman yapmayı planlıyorum bugün. Akabinde depoya geçeceğim. Yani 5 palet malzememiz geliyor olacak. Onların siparişiyle ilgili bugün teslim bekliyoruz. Teslimatı aldıktan sonra ise hafta sonu başımdan geçen Amazon hesabımla ilgili tatsız bir olayı sizlerle paylaşacağım. Amazon hesaplarımızdan bir tanesini suspend etti. Bunun detaylarını ve sonucu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Umarım hepiniz için güzel bir video olur. Bugün 5 palet malzeme bekliyoruz. Geçen haftadan vermiş olduğumuz, daha doğrusu 2 hafta önce vermiş olduğumuz siparişler geldi. Birazdan şimdi hep beraber onları alacağız. Kargolar da geliyor. Ege şunu kaldırsana. Ege şunu kaldırsana.
Oğlum böyle kaldırılır abi, dur.
Okey, şuraya girip gir abi.
Oğlum böyle kaldırılır.
Hey, how are you? Ege onu yana doğru kaydır aynen. Gel abi.
Diyorum ben abi.
Şuraya doğru koy da daha alacağız ya. Yine ters koymuşlar bunu ya.
Neyse onu sokabiliyorsun, sok onu.
Nasıl sokacağız?
Supposed to be five total.
Yeah, we are gonna take our fives, but how can we get this one?
Is it sideways or what?
Because yeah, it's in sideway.
You got to take the one that's out, and then you go angle that in.
Okay.
Angle.
Hey, can I come in there?
No, we will do it.
Huh? That's gonna take too long.
We will take them.
Who put this inside?
I don't know. Can I come in there? I'll show you how to do it real quick.
Can you please? Yeah.
Yeah, can I come in real quick? I'll show you how to do it.
Yeah, come in. Bro, come in.
Okay, yeah.
No.
No.
It's too heavy. It's too heavy, man.
It's heavy. Too heavy.
<laughs>
Abi keşke
Şu kadına da bir yardım edelim. I can help you.
Two more.
Ya fark etmez.
Ama o kadar da kolay değil yani tabii.
Bir tane daha var mı?
No, we are done.
Ya bunu kırılmadan çıkartamayız ki.
Oh, thank you so much.
All right, thanks, man.
Alright, really appreciate it.
I'm giving you a copy.
Yes, please. Okay. Thank you. Have a good day. Bye bye. Aldık paletleri. Yorulduk ama baya. Şunu da kaldıralım da. Arkadaşlar bu paletlerle ilgili şöyle bir sorunumuz oldu geçen hafta. Getiren arkadaş paletleri iç içe koymuş. O yüzden hiçbirisini içeriden çıkaramadık. 5 palet malzemeyi de tek tek taşımak istemedim. O sebeple şey yaptık. Bütün gelen malları iade ettik. Teslimatı kabul etmedik. Onun için de şöyle bir form imzalıyorsun. Dedik ki işte bunu kabul etmiyoruz çünkü işte sebebini yazdık oraya. Bu ürünler yan gelmişti. Tırın içerisinden çıkarmak mümkün değil. O sebeple hepsini iade ettik. Şimdi 2 hafta uzadı. O yüzden teslim. Şimdi bu hafta bu ürünlerin satışıyla ilgili acil stok bekliyorduk zaten. Çok iyi oldu gelmesi. Burada anlatmak istediğim şey şu. Yani bazen işte çok acil siparişleriniz oluyor. Bekliyorsunuz. Envanter çok eften püften bir sebeple bile ertelenebiliyor ya da bekleme konusunda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Malın teslimi gecikebiliyor. Yolda bir sıkıntı oluyor. Hava durumu bir şey oluyor. Bir sebeple teslimatlar gecikiyor. O yüzden hani bizim ilerideki işlerimizde de takip etmemiz gereken envanterin geri dönüşüm oranını çok iyi bir şekilde takip ediyor olmamız lazım. Yani bundan kastım şu: bir ürünün sizin tekrar stoklarınızda gelmesi için süre, örnek veriyorum bir hafta ise sizin mutlaka bir hafta önceden siparişinizi veriyor olmanız lazım manufacturer'dan ya da distribütörden, ya da 2 hafta ise bunu 2 haftalık periyotlar halinde veriyor olmanız lazım ki stoksuz kalmayın. Satışa devam edebilelim. Çünkü stoksuz kalmamak Amazon metrikleri açısından çok önemli bir faktör. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada bugün gelen ürünlerle ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bugün 5 palet malzeme gelmişti dediğim gibi. Biraz önce karşılamasını yaptık. Şimdi deponun içerisine almadan önce yani yapılacak adımları söylüyorum size. Yani birazcık bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu an bizim halihazırda kendi mağazalarımıza sattığımız ürünler. Yani bu gönderide arkadaşlar sattığım toplamda 15 farklı ürün var bu 5 paletin içerisinde. Birçoğu şekerleme grubu, yani şekerleme çikolatalar, işte candy'ler falan var. Bir ürün depoya geldiği zaman arkadaşlar size süreç hakkında şunu söylemek istiyorum. Yaptığımız ilk işlem, yani bize hangi ürün geldiği ile ilgili şeye bakıyoruz. Sipariş verdiğimiz işte faturamıza bakıyoruz ya da konşimento dediğimiz bill of lading diye geçiyor İngilizcesi. O dokümana bakıyoruz. Bu bizim hangi ürünleri beklediğimizi gösteriyor. Biz kendi sistemimizde bunu şu şekilde otomatikleştirdik. Biz bir sipariş verdiğimiz zaman kendi içerimizde kendi satacağımız ürünlerle ilgili sisteme entegre ediyoruz bunu. Yani bir depo çalışanımız, depoda bize yardım eden arkadaşımız Bizim depoya hangi ürünün geleceğini online olarak görüyor. Yani bu görme sayesinde de işte süreci başlatıyor ve diyor ki işte bu üründen 100 adet gelecek, bu üründen 50 adet gelecek. Eşleştirme yaparak süreci başlatmış oluyor. Yapmış olduğumuz ikinci adım ürünlerin tek tek sayılması ve kontrol edilmesi. İşte ürünlerle ilgili eksiklik var mı? Bazen işte 100 adet sipariş veriyoruz, 80 tane gönderiliyor, 90 tane gönderiliyor. Ya da bu noktada şeyi de kontrol ediyoruz. Mesela gıda ürünlerinde son kullanma tarihi yakın ürünler mi gelmiş? Ya da son kullanma tarihi gerçekten satışa uygun mu? Ya da son kullanma tarihi geçmiş mi ürün? Bunu da kontrol ediyoruz. Bu adımlar çok önemli. Çünkü envanterimize ekledikten sonra siparişi hazır bir şekilde bekliyor olması lazım ki bir sipariş geldiği zaman tekrar bizim onu kontrol etme şansımız olmuyor. Rafından alınıyor, paketlenip müşteriye gönderiliyor. O yüzden bizim bir ürünü depoya işlediğimiz adım en önemli adımlardan bir tanesi. Bu noktada yapılacak yanlışlar müşteriye olumsuz olarak yansıyor. Yani müşteriden şikayet olarak yansıyor. Bu da bizim mağazamızın hem puanını düşürüyor hem hesap sağlığımızı etkiliyor. Bu adım çok önemli. Birçok arkadaşın bu konuyla ilgili bilgisi olduğunu biliyorum ama ben size bir de şunu anlatmak istiyorum. Şimdi bir ürün geldiği zaman arkadaşlar bizi ürünlerden, yani dikkat ediyorsanız mesela burada şu markada çok farklı ürünler var. Hepsi birbirine benziyor. Yani bizim ürünleri ayırabileceğimiz nokta şu oluyor arkadaşlar. Ben size onu analiz etmek istiyorum. Her ürünün arkasında bir barkod kodu olur. Yani bu üretilen her üründe geçerlidir ve bu barkod kodları unique'tir, yani eşsizdir. Her ürün için bir tane vardır. O yüzden biz gelen ürünleri kontrol aşamasında sadece barkodlarıyla tanıyoruz. Yani işte bu barkod numarasından bizim elimize kaç tane gelmiş. Biz kendi sistemimize mutlaka barkod numaralarındaki eşleştirmeleri yaparak giriyoruz ki ürünlerin işte isimlerine bakarak bir hata yapılması mümkün ama barkod numaraları eşsiz ve o ürüne özgü olduğu için karışma şansı olmayacağı için mutlaka ve mutlaka barkod numaralarına göre sayım yapıp sistemimize entegre ediyoruz. Beyler, sizinle paylaşmak istediğim çok önemli bir gelişme oldu. Cuma akşamı her şey yolunda, siparişlerimizi çıktık. Tam hafta sonuna hazırlanıyorum. Bir e-mail gördüm. Bir baktım Amazon'dan gelmiş yani telefonuma. Hesabınız kapatıldı. Yani şok oldum. Hemen tabii ki bilgisayarı açtım tabii. Ne olduğunu anlamaya çalıştım öncelikle. Baktım Amazon'dan gelen mail. Hani fake falan da değil. Hesap sağlığını kontrol ettim. Hesap sağlığımda herhangi bir şey yok. Hesap sağlığım çok düzgün. Herhangi bir bildirim yapılmamış tarafıma. Birden hesap suspend olmuş. Yani gerçekten şok oldum. Hani daha önce bir hesap suspend ile ilgili sorunlar yaşamıştım ama öncesinde mesela Amazon'dan şöyle bir bildirim yapılıyordu. Bazı ürünlerle ilgili ya da bazı Amazon'un politikaları ile ilgili sana bir bildirim yapıyordu. Hani bunun sebebini açıkla diye. Eğer bu sebebi yeterli ve ispatlı şekilde karşı tarafa geçiremezsen, yani Amazon'a gösteremezsen sebebini, yani hesabını suspend ediyordu. Bu yaşadığımız olayda tam tersi oldu. İlk önce hesabı suspend etmiş, yani hesabımızı kapatmış satış yaptığımız mağazalardan birini. Daha sonrasında benden ürünle ilgili faturalar istiyor. Şimdi arkadaşlar bununla bağlantılı olarak ben size hemen nasıl aksiyon aldım ve aslında yapılması gereken Başlangıçtan itibaren bir hesap yönetirken neler olduğu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Burası bence çok önemli çünkü biz bir işletme yürütüyoruz, bir business, bir iş yürütüyoruz. Belirli bir yatırım yapıyoruz ve buradaki yatırımlarımızın çok sağlam ilerliyor olması lazım. Aksi durumda yani ciddi zararlar elde edebiliriz. Çok konuyu dallandırmadan yapılması gerekeni anlatıyorum. Bu arada hesabı Section 3'den dolayı kapatmış. Yani şöyle, ürünün sahtelik şüphesiyle ilgili kapatma kararı almış Amazon. Benden ürünle ilgili geçmiş hacimlerime bakarak ürün faturası istiyor. Ben Amazon'a tüm ürün faturalarımı gönderdim. Ürünü nereden aldım? Hangi üreticiden çıkmış? Fatura silsilesi var mı? Distribütörden alıyorsam fatura silsilesine de bakıyor çünkü. Yani ürünün fabrikadan çıkıştan benim elime gelinceye kadar tüm süreci faturalı bir şekilde Amazon'a gönderdim. İlk maili kabul etmediler. Hemen tekrardan bir açıklama yazısı yazdım. Yani ilk başvurumu kabul etmediler. İkinci açıklamada faturaları nereden aldığımı, hangi tarihlerde aldığımı ödeme dekontları ile birlikte gönderdim. Pazar sabahı Amazon'dan mail geldi. Hesabı tekrardan açtılar. Tabii ki bu süreçte herhangi bir satış alamadık. Bunların zararını hani söylemiyorum bile, çok can sıkıcı ama yani şeye çok seviniyorum. Hani tekrar hesabı açtırdık. Benim elimde faturalar olmasaydı ne olurdu? Hesabı geri açtıramazdım. Yani o faturaları aldığınız yerler, yani ürünleri aldığınız yerler çok düzgün yerler olması lazım. Gerçekten yetkili satıcı mı ya da gerçekten üreticiden mi çıkmış o ürün? Yoksa sahte bir ürün mü? Bunlara çok dikkat ediyor olmanız lazım. Aksi durumda hesabınız bir gecede kapanabiliyor. Her şey yolunda giderken, herhangi bir şikayet yokken. Bu arada işin ilginci, o üründen sadece bir adet sattım. Envanterimde de 30 adet var. Yani benim arkada binlerce ürünüm var. Sadece 30 tane ürün için hesabınız, mağazanız kapanabiliyor ne yazık ki. O yüzden dikkat etmeniz çok önemli bu noktalara. Bundan sonraki süreçte mağaza yönetenler zaten bunu çok iyi biliyorlardır ama faturalarınıza çok dikkat etmeniz lazım. Geçmişe dönük 6 aylık ürün faturalarınızı sürekli muhafaza ediyor olmanız lazım. Amazon'la ilgili bir sorun yaşadığınız zaman bu faturaları Amazon'a eksiksiz bir şekilde göndermeniz lazım. Ki hesap sağlığınız ve mağazanız hep aktif olsun. Hesap sağlığınız iyi bir şekilde devam edebiliyor olsun.